Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuzda karşınızda.
Hoş geldiniz.
Ve evet, evet.
Neyse durun. Şimdi deney videosu bu.
Şimdi bir challenge yapacağız.
Deney lan ne challenge'ı.
Deney. Neredeyse işte kanka.
Şimdi arkadaşlar deniyoruz. İlk olarak şimdi bu suyumuzu anın.
Al kanka.
Dur onu çok kopardın lan. Şimdi şunu şuraya şöyle göstererek şuradan musluğu dolduracağız.
Evet.
Sonuna kadar dolduracağız.
Bu arada bu israf, israf olabilir. O yüzden
Aynen şuraya yanlarına hep aynen ıslak olmayan bir şey yapacağız.
yok, israf, israf.
Yanlarına israf değil bu arada, aynen bunlar israf değil. Geri geri dönüş, geri dönüşüme gidecek bu şeyler.
Aynen.
Ezilen şeyler. Şimdi oğlum görmüyorlar ki. Altına bir şey lazım.
Şöyle dur kanka.
Neyse şöyle yapıyoruz. Durun tamam tamam dur. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yere değdiriyoruz. Hani yanlarını koparıyoruz şöyle. Bakalım dökülecek mi? Sence dökülür mü lan Memo?
Hayır, dökülmez.
Video öncesi baktı, <laughs> baktın mı lan? Tamam döküldü. Şunları da hemen geri dönüşüm kutusuna atacağız. Şuraya bırak. Döküyorum. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi peçete dolu. Yani şurada peçete var. Döküyorum.
Eğer dökülürse challenge'ım iptal.
Ama eğer dökülmezse şimdi bismillah. Dökülmedi.
Ay, of, patlayacak, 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 patlayacak.
Evet arkadaşlar yandan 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 bu arada yandan dökülüyor. Şimdi bakın nasıl bırakacağım.
Evet, patladı. <laughs> Evet. Hadi gelsin.
Bardağı kırıyorduk oğlum çok yaparım. <laughs> Neyse bunları geri dönüşüm kutusuna atalım.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Ve bu arada oyun oyun ve hatta evet.
Şimdi ön at değil. Emir ön at.
Ve hem bir öne abone olup like atmayı unutmuyorsunuz.
Şimdi videomuzu
Görüşürüz. Bye bye.